Günaydın, günaydın, iyi pazarlar. İyi pazarlar. Şöyle kendime yer yap. Pek de bir rahatıma düşkünüm sanki. Şöyle duvarın üstünde şöyle bir oturayım dedim. Bir pazar sohbetim. Ah, biraz muhasebe yaptım kendimle sabah namazından sonra. Ee, geçmişte çok şeyi unuttuğumu fark ediyorum. Mesela bir arkadaşım var, yani kırk dokuz yıllık hem arkadaşım hem dostum hem akrabam. Okula beraber gittik mesela, ortaokulu, e, liseyi, üniversiteyi falan beraber okuduk. İşte onunla sohbet ederken mesela der ki işte Elif şunu şunu hatırlıyor musun falan filan der. Şu, şu, şu kişi vardı işte şöyle olmuş falan. Ben hiçbirisini hatırlamıyorum. Hiç ama yani sanki hani anımsamak da yok. Sanki hiç onları ben yaşamadım. Öyle bir silmişim, öyle bir örtmüşüm ki, öyle bir unutmuşum ki, öyle bir unutmak yani. Ama bu e, süreçte bunun çok da normal olmadığını fark etmeye başladım. Yani e, bunun bilinçli olarak verilmiş geçmişte bir karar olduğunu idrak etmeye başladım. Yani niye insan unutmak ister? Yüzleşmemek için, e, kendini korumak için, acıdan korumak için, pişmanlıktan korumak için değil mi? Ee, insana unutmak kolay gel- gelir, nefsine kolay gelir. Ben de bunu bu süreçte e, yeni yeni fark ediyorum. Yani evet diyorum, ben pek çok şeyi unuttum ya. Hani e, o bana hatırlattığı zaman da ben bunları e, anımsamıyorum. Sanki e, ben yaşamış gibi değilim. Aa evet gerçekten deyip hatırlamıyorum bunu. Sanki bambaşka bir insanı bana anlatıyor gibi. Ba- beni bana anlatırken ben kendimi anımsamıyorum. Ben nerelerde kendimi unuttum? Ben niye kendimi unuttum? Ben niye geçmişimi unuttum? Niye unutmayı seçtim? Değil mi? E, bunu fark ediyorum. Bunu fark ettiğim bir dönemden geçiyorum. Çünkü çok şükür ki e, bir şeylerle yüzleştikçe, yüzleştikçe, bunların pişmanlığını yaşadıkça, bunun tövbesini yaptıkça, kendimi olduğum gibi daha çok e, kabul ettiğimi, daha kolay sevdiğimi, kendime merhametimin arttığını fark ediyorum. E, cesaretimin de arttığını fark ediyorum çok şükür. Rabbim e, onun yolundaki cesaretimizi arttırsın. Kendimizle yüzleşebilme cesaretimizi, nefsimizle yüzleşebilme cesaretimizi arttırsın. Çünkü bu gerçekten bir cesaret. İnsanın kendisiyle yüzleşebilmesi bence en büyük cesaretlerden bir tanesi. Yani hatalarınla yüzleşebilmesi, günahlarınla yüzleşebilmesi, kusurlarınla yüzleşebilmesi, kendine olduğu gibi kabul edilmesi, edebilmesi biraz cesaret istiyor kanımca. Deneyimlediğim kadarıyla öyle. Ben geçmişte bu cesarete sahip değildim.
Ben geçmişte bu cesarete sahip değildim. O yüzden pek çok şeyi örttüm. Ee, unutmak kolay geldi. Ee, örttüm de örttüm. Şimdi ablam e, burada. Onlar uyuyorlar şimdi. Ben biraz dedim hava alayım dedim. Hem de dedim bir kayıt yapayım dedim. Ee, dün akşam onunla da böyle sohbet ettik geç saatlere kadar. Çay demledik böyle. İki lafın belini kırdık işte. Geçmişi konuştuk. Ya şöyle miydi, ya, ya böyle miydi? İşte ay şunu yaşamıştık, ay bunu yaşamıştık falan. Ee, tabii bana bazı şeyleri de hatırlattı. Bazı e, unuttuğum şeyleri de hatırlattı geçmişte. Ee, o böyle kirli çıkıp gibidir. Böyle bana ait videoları da çocukların bana ait al diyor bak seyret diyor. Al seyret, işte çocukların videolarını falan seyrettirdi bana. Şarkı söylediği, benim benim videolarımı falan izletti bana. Ah diyorum sen az kirli çıkı değilsin. Nereden çıkardı iki dakikada şimdi bunları? Çünkü ben e, çok saklamam, böyle geçmişe çok yad etmem. Mesela bazı insanlar geçmişteki resimlere falan bakmayı sever. Ben hiç sevmem yani. Hiç sevmedim yani. Geçmişte de sevmedim. Geçmişi hatırlamayı sevmedim. Geçmişteki o eski resimlere bakmayı hiç sevmedim mesela. E, hep onlar böyle yatağın altında böyle ücra köşelerde durmuştur. E, geçen sene çıkardım. Geçen sene ben albümümü çıkardım. Kendime bakmaya başladım. Küçüklüğüme bakmaya başladım. Pst, pst. E, geçen sene ben böyle geçmişimi merak etmeye, kendime, kendi küçüklüğüme bakmaya, bunları böyle minik minik, e, hadi bir cesaret gibi böyle bir cesaret geldi sanki böyle geçmişimle yüzleşme cesareti. Hatırlamak. Ve e, mesela hatırlıyorum, e, hatta öyle bir yazıda paylaşmıştım. E, annem, babam, ben kucaklarında ama ben de kaç günlüğüm yani böyle bir aylık, e, kırk günlük falan hani o, o kadarım. Ondan sonra e, annemin e, işte babam askerde, onun e, mesai arkadaşı, e, o, onun eşi, e, bir de onun çocuğu böyle çok yakındı ondan aramıza Umut. E, çok e, yakındı, o benden birazcık büyüktü herhalde ay farkıyla. Böyle hepsi koltukta yan yana oturmuşlar. Onlar kendi çocukları kucağında, ben de annemin kucağındayım. Böyle annem benim elimi tutmuş falan. Annem çok güzel böyle maşallah. Babam böyle bir heyecanlı, biz böyle zıpır bir heyecan var yani babamda. Ondan sonra onların yüzlerindeki ifadeyi gördüm. Hani e, benim onlara emanet edilmemin neticesinde onlardaki e, duyguyu hissettim. Annemdeki böyle o gururu, o anne olmanın o hmm, e, Heyecanını, e, bir taraftan böyle edalı bir güzel, ondan sonra babamın o baba olmanın heyecanını hissettim yani o resimden o duyguyu aldım. E, ve dedim ki aa ben böyle düşünmemiştim açıkçası. E, benim bu dünyaya gelişimle, onlara verilişimle beraber e, benim varlığımdan bu kadar mutlu olduğumu düşünmemiştim dedim. O resme halbuki defalarca bakmadım mı? Baktım ya, bilmiyor muydum o resmi? Biliyordum ama işte bakan gözler değişti, bakan kalp değişti, değil mi? Algılayan zihin değişti. O yüzden geçmişte gördüğün bir şeye şimdiki halinle, şimdiki idrakla, şimdiki bilincinle baktığın zaman hakikati görebiliyorsun. Evet. Geçmişte nefsimle gördüğüm zaman, duygularımla, çünkü duygularım beni yanıltıyor. Duygularımla gördüğüm zaman gerçeği göremiyorum. Gerçeği göremiyorum. Bir takipçim buna iman gözlüğü diyor. İman gözlüğü de, hakikat gözlüğü de. Ee, bunu taktığın zaman gördüğün şey bambaşka. Ama ben böyle görmemiştim. Ama ben böyle zannetmemiştim. Ne zanlarda bulunduk değil mi? Ne zanlarda bulunduk. Evet. O yüzden e, geçmişimi hatırladığım bir dönemden geçiyorum. Geçmişimi hatırlamak istediğim bir dönemden geçiyorum. Bunu artık talep ediyorum, istiyorum. Çünkü bugüne kadar yüzleştiklerimle e, bu pişmanlığı yaşıyorum. Geçmişe dair pişmanlıklarımı göğsümde mis- misafir ediyorum. E, bunun tövbesini ediyorum. Pişmanlığını yaşıyorum. E, ve kendimi olduğum gibi kabul edebilmeye başladım. Kendimi olduğum gibi sevebilmeye, kendime merhamet edebilmeye başladım ve diyorum ki evet, hazırım. E, Rabbim sen bana cesaret verdin. Bugüne kadar yapabildiklerim. Hani insanın cesareti de, de bu yolda artmaya başlıyor. Hani palazlanıyor adeta böyle, palazlanıyor. Evet. Cesaretimin de artmaya başladığını fark ediyorum. Allah'ım sen bizim senin yolundaki cesaretimizi arttır. Allah'ım sen bizim kendimizle yüzleşebilme cesaretimizi arttır. Allah'ım sen bizim korkularımızla yüzleşebilme cesaretimizi arttır. Allah'ım sen bizim nefsimizle, vesveselerimizle yüzleşebilme cesaretimizi arttır. Allah'ım sen bizim geçmişimizle yüzleşebilme cesaretimizi arttır. Amin. Niye geçmişle yüzleşmek? Ne var ki yani geçmişte, değil mi? E, hatırladıkça hatırladıkça e, bugüne göre yanlış olan şeyleri, Rabbime göre yanlış olan şeyleri geçmişte yaptığımı hatırlıyorum çünkü. Ve bu da ağır bir pişmanlığı da beraberinde getiriyor. Yani hatırlamanın da bir bedeli var, değil mi? Bedel.
Bir arkadaşım var, o bunu çok güzel anlatıyor aldığı eğitimlerle. Ee, evet, bir şeyin bedeli ödenmeli. Bedel. Ve biz bunun bedelini ödemeye hazırız. Hatırlamanın bedelini ödemeye hazırız. Çünkü hatırlamanın bedeli nedir? Pişmanlık duygusu, belki kendine kızmak. Dün akşam mesela kendime kızdığım zamanlar oldu. Niye böyle yapmadım? Diyorum ki abla niye orada böyle böyle yapmadım? Niye böyle böyle yapmadım? Yapamadım. Yapamadım. Hazır değildim. Cesaretim yoktu. Ee, korkuyordum. Ee, bunu yapamazsın diyecek gücüm yoktu. Ee, kendi değerlerimi tam oturtmamıştım. Gücümü Rabbimden almıyordum. Kalbimin merkezinde gücüm yoktu. İnsanlar vardı. Kalbinin merkezinde insanlar olduğu zaman da ee, onlara hayır demekte zorlanıyorsun. Onların dediği gibi oluyor her şey. Onlar senden vazgeçmesin diye, onları kaybetme diye, değil mi? Ee, ne oluyor? Onların yolundan gidiyorsun. Onların suyundan gidiyorsun. Onlara yüzünü dönüyorsun. E, ve geçmişte ins- insanlara doğru e, yüzümü döndüğüm pek çok yerde Rabbime karşı, Rabbime de sırtıma döndüğümü fark ediyorum. Tabii bu pişmanlığı getiriyor beraberinde ama çok şükür gerçekten şunu deneyimliyorum. Evet, bu pişmanlık ağır. Evet, bu pişmanlık insanın e, göğsüne acı veriyor. Evet, bu pişmanlık duygusu e, insana ağır geliyor, nefsine ağır geliyor. Ama nedir bizim mottomuz? Nefsime ağır gelen bana iyi gelir. Nefsime ağır gelen ruhuma iyi gelir. Nefsime ağır gelen Rabbimin istediği şeydir. Evet, biz nefsimize ağır gelen şeyleri yapabilmeye niyet ediyoruz. O yüzden hatırlamaya niyet ediyorum. Artık bu niyetleri yeni yeni, yeni yeni ilk defa dilimde bazı niyetler var. Ya hayat ne kadar güzel ya. Rabbime sonsuz şükürler olsun. Bir şey söylüyorsun ve diyorsun ki eğer farkındalıkla söylüyor, yaş- yaşamaya çalışıyorsan, işte elimizden geleni yapıyoruz. Diyorum ki evet Allah'ım ben bu niyeti ilk defa ettim. Aa diyorum bunu daha önce hiç söylememiştim. Çünkü hazır değildim. Çünkü zamanı gelmemişti. İşte idrak da böyle yoldukta, yolda ilerledikçe ilerledikçe Rabbim idrakımızı arttırıyor. Biz ne istersek Rabbim onu veriyor. Çok şükür. Ve e, dün akşam ablamla da konuşurken dedim ki abla e, Geçmişte verdiğim o kararda, hani, e, kimsenin kul hakkına girmeden, olaylara ve kişilere girmeden bazı olayları anlatmaya çalışıyorum sizlere. Çünkü mesele işte, e, burada, e, insanları anlatmak değil, e, kimseyi eleştirmek, yargılamak değil. Sadece, e, yaşadığım, e, hikayeyi, yaşadığım deneyimleri kendi boyutumdan, kendi alanımdan anlatmaya çalışıyorum ve bunu anlatırken de karşımdaki insanın alanına, sınırlarına girmemeye ya da karşımdaki insanların, yani bu deneyimleri yaşadığım insanların haklarına girmeden, sınırlarına girmeden, hak yasasını ihlal etmeden bu anlatımları yapmaya çalışıyorum. Burada o yüzden, e, dikkat etmeye çalışıyorum bazı şeyleri anlatırken. O yüzden daha fazla ayrıntı vermiyorum. E, geçmişte mesela, e, yaklaşık bir on sene önce yani bir karar verdim. Önemli bir karardı, çok önemli bir karardı. Aslında o kararı verirken o gün ben o anlama geldiğini bilmiyordum ama bugünden geçmişime doğru baktığım zaman, bugünden o karar verdiğim güne baktığım zaman diyorum ki evet, ben o kararı verirken aslında Rabbimin yolunu seçmiştim. Bilmiyordum o gün. O gün Rabbimin yolunu seçtiğini bilmiyordum. O gün verdiğim kararın ne anlama geldiğini bilmiyordum. O gün verdiğim kararın bana hangi bedelleri ödeteceğini de bilmiyordum. Ama ablama dedim ki dün akşam, abla ben bu süreçte bu bedeli ödedim. Ben bu bedeli ödedim çok şükür, hamdolsun. Çok zorluklar yaşadım, çok sıkıntılar yaşadım. Ama, e, başka insanların dertlerini ve sıkıntılarını dinlediğin zaman diyorsun ki Allah'ım çok şükür. Yani benim derdim de neymiş? Benim derdim de neymiş diyorsun. Mesela hayatıma yeni giren insanlardan bir teyzem var. Diyor ki yirmi beş sene dayak yedim diyor ben diyor. on üç yaşında evlendim diyor. Okuldan geldim diyor. Bana, e, görücü gelmişti diyor. Ondan sonra diyor annem yoktu, babam yoktu diyor. Diyor işte kardeşlerim diyor beni evlendirdiler. on üç yaşında diyor. E, işte üçüncü eşi olarak yani ölmüş eşleri evlendim diyor. yirmi beş sene dayak yedim diyor. Ben dinliyorum öylece bu teyzemi. Allah'ım diyorum ne hayatlar var ya, ne hayatlar var. Ondan sonra kendi hayatımda böyle şikayetlerimden utanıyorum yani. Eh, işte herkesin kendine göre bir tekamül yolculuğu var, bir, e, sınav alanları var, sınavları var. Rabbim kolaylaştırsın. Her zorlukla beraber bir kolaylık var, her zorluğun içerisinde bir kolaylık var. Biz bu kolaylıkları görmeye, biz bu kolaylıkları yaşamaya niyet ettik. Rabbimden yardım istemeye niyet ettik ya. Gerçekten Allah'ım sen bize yardım et. Ve Rabbim ondan ne istersek bize veriyor, elini uzatıyor. Biz ona bir adım atalım, o bize koşuyor Rabbim çok şükür.
İşte böyleyken böyle canlarım. Yani ben geçmişte çok unutmuşum, pek çok şeyi unutmuşum ve e, bir yerlerde bir şekilde ben bu kararı vermişim. Unutma kararını vermişim. Üzerini örtme kararı vermişim. Neden? Yüzleşmemek için, korktuğum için, e, mutlu olmak için, ne bileyim işte e, korkularım nedeniyle ben bu kararı vermişim. O zaman haydi bakalım, yeni kararlar alma zamanı, eski kararları bozma zamanı. Bugün on altı Kasım iki bin yirmi beş Pazar. Ben Elif Yersel. Allah'ım, senin rızan için katından desteğini talep ediyorum. Ve ben bilerek ya da bilmeyerek bugüne kadar, bilerek ya da bilmeyerek, farkında olarak ya da olmayarak, bilinçli olarak ya da olmayarak geçmişime dair yaşadıklarımı bir yerlerde unutmak istemişim. Unutma kararı vermişim. Örtme kararı vermişim. Sebepleri, sebeplerimi anlıyorum. Kendimi anlıyorum. Ee, kendime şefkat ve merhamet göstermeye niyet ediyorum. Ee, ama ben Elif Yersel olarak şu andan itibaren geçmişimde bilerek ya da bilmeyerek, fark ederek ya da fark etmeyerek, bilinçli olarak ya da olmayarak tüm zaman, mekan ve boyutlarımdaki bu vermiş olduğum kararımı bugün bozuyorum ve yeni bir karar alıyorum. Sevgili bilinçaltım, ben Elif Yersel, sana emrimdir. Sana emrimdir. Bana geçmişimi hatırlat. Bana yaşadıklarımı hatırlat. Bana yaşadığım deneyimlerimi hatırlat. Sevgili bilinçaltım, endişelisin, korkuyorsun. Fark ediyorum, hissediyorum derinden derinden. Kaygılanmaya başladın. Rahat ol. Sevgili bilinçaltım, rahat ol. Eskiye göre Allah'ın izniyle daha güçlüyüm. Bunu yaşamaya hazırım. Merak etme, buradayım. Bu karar benim. Ben özgür irademle bu kararı veriyorum. Ben hatırlamaya niyet ediyorum. Ben hatırlamak için kendime bugünden itibaren izin veriyorum. Kolaylıkla ve sağlıkla geçmişimde ne yaşadığımı, neler yaşadığımı, kimlerle neler yaşadığımı, hangi hatalar yaptığımı, hangi günahlar işlediğimi ya da bana neler yapıldığını kolaylıkla ve sağlıkla ve şefkatle ve merhametle, sevgiyle hatırlamaya niyet ediyorum. Kendime Kendimi Allah'ın izniyle ve katından desteğiyle, sevgiyle, saygıyla, hürmetle, nezaketle, merhametle hatırlamaya niyet ediyorum. Nefsimi görmeye niyet ediyorum. Bunun için hazır. Bak şu anda kalbimde bak bir daralma hissi var. Bir endişe, bir kaygı. Neden? Çünkü hatırlayacaklarımdan korkuyorum. Bir taraftan yüzleşeceklerimden, değil mi? Yaşayacağım utançlardan, yaşayacağım yerin dibilerine, dibine girmelerden, edeceğim tövbelerden, yaşayacağım pişmanlıklardan, bunlardan bilinçaltım korkuyor. Bilinçaltım buradayım. Rahat ol. Allah'ın izniyle ben hatırlamaya niyet ediyorum. Çünkü bunu Rabbimin rızası için yapmak istiyorum. Kendimi, yaşadıklarımı, geçmişimde bu kırk dokuz yıllık bu hayat yolculuğumda, değil mi? Hatta anne rahmime düştüğüm andan itibaren şu güne kadar, on altı Kasım iki bin yirmi beş tarihine kadar bu dünyadaki yolculuğumda her ne yaşadıysam, her ne yaşadıysam ya da bana her ne yaşatıldıysa ya da ben her kime ne yaşattıysam ben kolaylıkla ve sağlıkla, merhametle, sevgiyle bunları hatırlamak için kendime izin veriyorum. Kendime izin veriyorum, kendime izin veriyorum. Sevgili bilinçaltım, rahat ol. Her şey yolunda. Şşş, her şey yolunda, her şey yolunda, her şey yolunda. Ben o pişmanlıkları yaşamaya hazırım. Ben bu yüzleşmeleri hazırım. Bugüne kadarki yüzleşmeleri Allah'ın izniyle nasıl yaşadıysam, o pişmanlıkları nasıl yaşadıysam, onların tövbelerini nasıl ettiysem, bundan sonra da Allah'ın izniyle bunu yapabilirim. Rabbim sen benim gayretimi arttır. Rabbim sen benim azmimi arttır. Rabbim sen benim cesaretimi arttır. Allah'ım ben bunu senin rızan için yapmaya niyet ediyorum. Rabbim ben bunu senin rızan için buradayken, hala yaşıyorken, hala nefes alabiliyorken, hala tövbe etme şansım varken Allah'ım zamanım kısıtlı. Ben ne zaman bu dünyadan ayrılacağımı bilmiyorum. O yüzden zamanımı bereketli kullanmaya niyet ediyorum. Zamanımı hayrıma kullanmaya niyet ediyorum. Ve Kolaylıkla ve sağlıkla geçmişimi, geçmişimdeki yaşadıklarımı, yaşattıklarımı, günahlarımı, evet, nefsime ağır geldiği için, ağır geleceği için nefsim bunu yapmamı istemiyor ama ben nefsime zulmetmeyi bırakmaya niyet ettim. Geçmişte ben nefsime zulmettim, onun istediği şeyleri yaptım, Rabbimin rızasına uygun olmayan şeyleri yaptım, nefsimin istediği şeyleri yaptım ve o zaman ona zulmettiğimi, zulmettiğimi bilmiyordum. O zaman bu yaptıklarımın Rabbimin rızasına uygun olmadığının idrakında değildim. Nefsimle hayatımı yaşıyordum. Allah'ım sen beni affet. Rabbim sen bana, sen beni affet. Sen benim göğsüme inşirah ver. Biliyorum ki senin vaadindir. Her zorlukla birlikte bir kolaylık vardır. Biliyorum ki senin sözündür Allah'ım. Her zorluğun içerisinde bir kolaylık vardır. Nefsime zor gelen, biliyorum ki beni sıkacak, beni daraltacak, belki o kabz haline sokacak. Bu geçmişimi hatırlama, günahlarımı hatırlama, ayıplarımı, kusurlarımı, yaşadıklarımı, yaşattıklarımı hatırlamak nefsime zor geliyor. Bunu kabul ediyorum ama ben bu zorluğu kabul ediyorum. Bunun bedelini kolaylıkla ve sağlıkla ödemeye hazırım. Bu hatırlamanın bedelini artık ödemeye hazırım. Sevgili bilinçaltım, lütfen bana geçmişimde neler yaşadıysam kolaylıkla ve sağlıkla hatırlat. Lütfen geçmişimde geliyorum. Lütfen geçmişimde ne yaşattıysam insanlara kolaylıkla ve sağlıkla bunu bana hatırlat. Ben buna hazırım. Hatırlamaya hazırım, hatırlamaya hazırım. Hatırlamak için kendime izin veriyorum. Allah'ın izniyle ve katından desteğinle kendime güveniyorum. Çünkü bu güveni kendimden değil, Rabbimden alıyorum. Ben gücümü, ben güvenimi Rabbimden almaya niyet ediyorum. Amin, amin, amin. Var mısınız hatırlamaya? Hadi bakalım. Elif Yersel sevgiler. Kolaylıkla ve sağlıkla olsun.